Selam, ben Cey. Birazdan sizlerle buluşacağız. Bu hem bir buluşma hem de oyun turnuvası. Aynı zamanda PQueeN de orada olacak. Sizlerle buluşmak, size sarılmak için sabırsızlanıyorum. Daha fazla da uzatmak istemiyorum. Hadi gidelim. Biraz kalabalık ve gürültülü ama siz de yanımda olun istiyorum. Birazcık etkinlik alanını göstermek istiyorum. Burada oyuncular bilgisayar oynuyor. Yarışmacılar burada yarışacak turnuvada. Arkada da böyle bir alan var. Burada da araba yarışı gibi bir şey yapılacak fiziksel. Ben de çok bilmiyorum. Birazcık da kalabalığı göstermek istiyorum. Şu anda inanılmaz uzun bir sıra var. Gelin. Merhaba. Nasılsınız? Çok teşekkür ederim. <laughs> Çok sağ olun. Bir şey demek ister misiniz?
Beğenmeyi unutmayın.
Ben hep bunu söylemeyi unutuyorum. Normalde söylemem gerekiyor. Tamam.
Abone olun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Seviliyorsun.
Kameradan daha güzelsin yani. Şu an o kadar güzel ki.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Maşallah diye.
Gerçekten daha güzelmiş.
Çok çok utanıyorum. Dur. <laughs> Acaba ne olacak Pelin abla gelince ya? Daha önce bir kere görmüştüm. Çok samimi, çok tatlı, inanılmaz harika bir insan. Değil mi?
Abi dövme yaptırmış. Koluna çizdiği şeyi.
Bu ne?
Abla çizdi onu.
Ya.
Ben de dövme yaptım.
Ya çok tatlı.
Pelin ablanın çizdiği şeyi dövme yaptırmış. Beni de bir gün bu kadar severler mi acaba ya?
Abla sana çok epik bir şey gösterebilir miyiz?
Tabii ki. Aa, çok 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 mantıklı. Benim de bunlardan getirmem gerekiyordu. <laughs> Merhaba. <laughs> Bir şey söylemek ister misin?
Şahane bir etkinlik. Şahane hayran buluşmaları. Daha ne olsun? Güzel bir etkinlik olacak arkadaşlar.
Mükemmelsin. <laughs> Teşekkür ederim. Seni tanıştırmak istiyorum takipçilerimle. Ne kadar mükemmel bir insan olduğunu öğrensinler istiyorum.
Ben C'yi çok seviyorum.
Anıl'ı çok seviyorum. Diyelim ki elbisem mi koptu? Hemen o düzeltiyor. Çok mu susadım? O düzeltiyor. Çok mu kalabalık var? O beni çıkartıyor. <laughs> Orada şu anda PQueeN var. Evet, tahmin edebiliyorum. Özür dilerim.
Hatırlıyor. Nasılsın, iyi misin?
Merhaba.
Ay ben deyim, çok teşekkür ederim. <laughs> Çok güzel olmuşsun.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Aşkım öpüyorum seni. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Çok tatlı. <laughs> Çok tatlı. Tabii ki.
Adın ne senin?
Elif Asya.
Elif Asya, çok güzel bir ismin var. Sen de çok güzel bir kızsın. Nereden takip ediyorsun beni? YouTube'dan mı? Bak şu anda YouTube vlogu çekiyorum. Merhaba demek ister misin? Çok tatlısın. Gel sarılayım. Ben de seni çok sevdim.
Gözünün üstündeki far nereden bu arada? Aşırı güzel duruyor.
Nereden?
Şu simli olan.
Bir tane Kore...
Mişa mı?
Hayır, farklı. Keyland'den, aynen.
Bakacağım ona. O kadar güzel duruyor ki.
Farları. Çok güzeller, tavsiye ederim. Ben de bir senedir falan bunu kullanıyorum.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Ne haber Bozok abi? Oo.
Ceylin hayatımda gördüğüm en tatlı, en muhteşem insanlardan birisi kesinlikle.
Çok teşekkür ederim abi. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok yoruldum. Çok sıcak. Siz nasılsınız? Etkinlik nasıl gidiyor?
Çok sıcak, çok yorucu ve arka taraf çok kötü.
Çekindiniz mi?
Çekindik Pelin ablayla.
Tamam. Şimdi sıra bende.
Abla sırada bunun için bekliyorum. İlter'e selam söyleyebilir misin?
Kime?
İlter.
İlter. Merhaba İlter. Çok selamlar buradan. Öpüyorum seni. Keşke burada olsaydın. Görüşürüz. Ay bağırmaktan sesim kısıldı. Demek istediğiniz bir şeyler var mı?
Yok, iyi eğlenceler.
Nasıl geçiyor etkinlik?
Vallahi güzel, desteklemeye geldik sizi.
Bu sıcakta bunlarla pişmiyor musunuz?
Vallahi pisiyorum, nefes alamıyorum ama olacak. Anam ağlıyor. Yok.
Bu sıcakta 37 derece geldikleri kostüme bakar mısınız? Ama olsun, çok havalı gözüküyorsunuz.
Teşekkür ederim. Sen daha havalısın.
İyi eğlenceler.
İyi eğlenceler, iyi günler.
Çok güzel cosplay yapıyorsun abla. Çok iyi.
Teşekkür ederim. Etkinlik nasıl geçiyor?
Güzel.
Pelin'le fotoğraf çekildin mi Pelin ablayla?
Çekinecektim ama şarjım birdi. Çekinemedim.
Sen çekersin. Tamam. Gel. Ne kadar güzel olmuşsun. Bayıldım. Çok güzelsin. Nasıl geçiyor etkinlik?
Ya bir süredir biraz kötü, ailemle biraz sorun yaşadım. Şu an buraya gelmem de biraz onu düzeltmek için. Yani bir süredir abimle tartışıyoruz. Sevgilimle olan birkaç tane konuşmamız vardı. Onları öğrendiler.
Şimdi geldin. Merhaba, ben Ceylin. İsmini alayım.
Ceren.
Ceren. Tanıştığıma çok memnun oldum Ceren. Umarım sorunlarım bir an önce çözülür. Merhaba. Prenses gibi olmuşsun.
Teşekkür ederim. Sen de çok güzel olmuşsun.
Ya. Bugün gördüğüm en güzel kızsın ya. Yerim seni. Şöyle dön bakayım. Çok güzelmişsin. Ben vlog çekiyorum. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok güzelsin abla. <laughs> Seni çok seviyoruz.
Ben de iyiyim. İsimleriniz ne?
Gülnur. Benim de Naz.
Tanıştığıma çok memnun oldum. Rüzgar.
Evet.
Nasılsın?
İyiyim ablam, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bak hatırlıyorum. İsmini bile hatırlıyorum.
Beni hatırlama abla zaten.
Seni de hatırlıyorum. Sen bir keresinde mavi suite'le gelmiştin.
Evet.
Onu o hatırlamıyor ki.
Bak ben daha iyi hatırlıyorum. Çekiyorum. Hepiniz el sallayın.
PQueen'le fotoğraf çekinmeyi mi bekliyorsunuz?
Evet.
Ben de onunla fotoğraf çekinebilmek için 3 senedir influencer olmaya çalışıyordum. Sonunda başardım. Ekler ister misiniz? Ekler isteyen? Ekler. Ekler isteyen. İğrenç gözüküyor farkındayım ama sıcaktan böyle oldu.
Yok ya, yani gözükmüyor. Canımız çekmiyor. Biz içimiz yağ, biz susuzluktan.
Evet. Tamam. <laughs> Efendim?
Milleti çekiştiriyoruz.
Kimi çekiştiriyorsunuz? <laughs> Beni mi çekiştiriyorsunuz?
Kanal açsana.
En son seni çekiştiriyordum.
Evet, benim Instagram'dan kanal açsana.
Evet, katılalım hepimiz.
Evet.
İstiyor musunuz böyle bir şey?
Evet.
Evet. Ben talep yok diye düşünüyordum. Allah Allah.
Grup kursan da biz okeyiz. Hiçbirimiz birbirimizi de tanımıyoruz bu arada.
Gerçekten mi? Burada arkadaş oldunuz. Bu etkinliklerde çok böyle şeyler oluyor böyle. Bayağı dostluklar çıkıyor. Kanal açayım. Hemen açamam ya herhalde. Bilmiyorum. Ya kimse katılmazsa, sadece siz katılırsanız.
Katılırız biz. Boş ver.
<laughs> Size verebilecek nakitim yok ama eklerim var.
Aa, mükemmel. Açtım zaten, para topluyordum. Biraz erimiş gibi.
Biraz eridi ya, kusura bakmayın, bu sıcakta hepimiz, kim erimedi ki?
Kesinlikle. İsteyen var mı arkadaşlar?
Başka şehirlerde de devam edeceğiz. Lütfen unutmayın. Takipte kalın. Ne yapacağız? Ne soracağız birbirimize? Bana ne soracaksın?
Sürpriz.
Sakın zor soru sorma bana.
Zor soru sormayacağım.
Tamam. Bak ya nasıl kapatıyor soruları göremiyorum soruları. Ya ne yapacağım? Nasıl cevap vereceğim?
Çok zor. O mu o mu soruları.
Ne bebeğim?
O mu o mu soruları.
Aa tamam. Aa ne bu?
İşte o mu o mu o mu o mu?
Edis ne bu ya? Korkunç herif. <laughs> Bu ne ya?
Sen bir şeyler de.
Kadın düşmanı. <laughs> Hakaret.
Bir şey dersin. Tamam. Tamam. Başlayalım mı? Ne zaman başlıyoruz? İlk soru. Kimle yayın açmak istersin?
Kimle yayın açmak isterim?
Evet.
Açmak istedim ve açtım ama Mansur Yavaş. <laughs> Dur. Başka biri, başka dur bulur. Bir saniye, bir daha sor, bir daha sor Ceylin. Tamam.
Kiminle yayın açmak istersin?
Tarkan.
Tarkan. Peki Blok 3 mü Çakal mı?
Blok 3 galiba. Blok 3 hangisiydi? <laughs> Aa, tabii onu biliyorum.
Rapçi olan galiba.
Rapçi kesinlikle de. Şey miydi? Mosmor perde diyen miydi?
O mu? O, evet oymuş.
Tamam blok 3, blok 3, blok 3.
Peki Blok 3 mü Edis mi?
Edis.
Edis mi Sefo mu?
Edis.
Edis mi Zeynep Bastık mı?
Edis.
Peki Edis mi Manifest mi?
Ne bu ya? Ne biçim soru bu? Annen mi baban mı? <laughs> Öyle bir soru. Çok zor. Edis ya.
Peki Edis mi BTS mi?
Edis.
Edis mi Blackpink mi?
Aa, Blackpink.
Blackpink kazanan.
Ben de onun sorusuna yedim. Ceylin'in sorusuna yedim.
Ben Blackpink konserine gideceğim.
Sen kim seçer? Evet, biz de Blackpink.
Evet.
<laughs> Aa, tamam ben soruyorum Ceylin'e. Hazır mısın Ceylin?
Tabii.
Çok zor sorular ama.
Ya cevaplarım.
Sana güveniyorum. Evet, hadi bakalım. Yaz mı kış mı?
Kış.
Kahvaltı mı akşam yemeği mi?
Akşam yemeği.
Akşam yemeği mi? Yo, bunu zaten sordum ki başka bir soru geliyor <laughs> şimdi, pardon. Hamburger mi pizza mı?
Hamburger.
Dizi mi film mi?
Film.
Konser mi tiyatro mu?
Tiyatro.
Yayın yapmak mı yoksa dümdüz oyun oynamak mı?
Yayın yapmak.
Replay mi?
Replay.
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 Başardık. Şehirlerde de devam edeceğiz. Lütfen unutmayınız. Takipte kalın.
Arkadaşlar şu an etkinlikten çıktık, her şeyi hallettik. Ölüyorum. Hem açlıktan çünkü şu anda saat kaç? <laughs> 9.30 ve ben bugün hiçbir şey yemedim. Şimdi düğüne gideceğiz. Sonra da toplantı. Gün bitmedi. Ben de isterdim ki eve gidip yatayım ama maalesef. Sadece yemek yemek istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Şu an 38 kiloya düştüm. 39 kiloydum. 38 oldum şu an. Eminim. Çok tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun geldiğiniz için.
Ben kaçıyorum.